Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Mert Doğan 7 ne? Hayırdır? 7 ne? Numaram mı? Sırt numaram mı 7? Sen Cristiano Ronaldo musun? David Beckham mı?
Gökhan. Bir tebrik et ilk önce abini. Bir tebrik et.
Tebrik ederim. Başarılarının devamını diliyorum. Ben sen söylemeden ben söyleyeyim. Mert Doğan 7'de 7 yaptı arkadaşlar. Yani 7 günde verdiği, son bir haftadır verdiği bütün kuponlar geldi.
Evet, 7 yayın, 7 kasa kuponu da üst üste geldi. Vallahi rekoru geliştirdim, bakalım inşallah. Bugün de devam eder. 8'de 8 olur. Bugünkü kuponuma da güveniyorum bu arada. Yayın sonunda söyleyeceğim. Bekleyin biraz, sabredin. Bugün günlerden Premier Lig. İnşallah bu kupona da güveniyorum. İnşallah 8'de 8 olacak Gökhan.
İnşallah tek temennimiz. Bu ara çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Kuponlarımız geliyor.
Aynen.
Mert Doğan özellikle 7'de 7 yaptığını zaten belirttik. Kuponlarımız son sürat geliyor. Sizlerden de destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, yorum ve puan atmayı unutmayın. Sizlerden tek isteğimiz bu. Başka hiçbir şey istemiyoruz ekstra. İstersek söyleriz zaten. Çekinmeyiz <laughs> biliyorsunuz. Evet. Bugün Mert Doğan sadece Premier Lig konuşacağız. Hazır mısın?
Evet.
Sadece bugün.
Ya garibim yazık, İngilizler sürekli oynuyor Gökhan ya. Oyna diyorlar.
Abi
Oynayacaksınız diyorlar, oynuyorlar.
Lig Kupası, FA Cup, yok lig, yok bilmem ne.
Ya bayram yok, seyran yok, yılbaşı yok. Ya yılbaşı gününe maç yaptırıyorlar şu adamlara. Adamlar yarış atı gibi, biliyor musun? Vallahi yarış atı. Ya bu adamlara verin paralarını kardeşim. Analarının hakkı gibi helal olsun. Hep söylüyorum. Hep de söyleyeceğim. Vallahi adamlara helal olsun.
Premier, herkes Premier Lig'de hak ediyor ya bence. Bence de yani.
Ama ne oluyor sonra Gökhan biliyor musun? Peki bunun tabii bu her cefanın bir de sefası var. Dünya para kazanıyorlar. Helal hoş olsun. Hak ediyor adamlar. Bir de ne oluyor sonra? Şampiyonlar Ligi'nde ilk 8'e 5 tane İngiliz takım boşuna kalmıyor. Abi adamlar bambaşka seviye. Dünyanın uzaklara en iyi ligi. Bak yakında yok. Bak yakın rakibi yok. Yemişim İspanya, yemişim İtalya'yı, yemişim Almanya'yı. Kimse kusura bakmasın. Bu lig başka bir lig, seviye başka bir seviye. Takımlar uçuyor abi. Böyle bir tempo. Adam tabii sürekli işleyen demir ışıldar Gökhan. Büyüklerimizin çok güzel bir lafı. Bütün dünya için geçerli. Bütün milletler için. İşleyen demir ışıldar. Sürekli çalışan, sürekli koşan futbolcular, sürekli tempo yapan bir lig. Muhteşem zeminler, muhteşem futbolcular. Herkes çalım atıyor, dar alan becerisi var. Herkes hızlı, herkes süratli. Ya mükemmel ya. Maçları izliyorsun abi. Gözün gönlün açılıyor.
Oyunu kötüleştiren yok. Vallahi kötüleştiren yok abi.
Evet. Ya yerde yatma diye bir şey yok bir kere ya. Kimse yerde yatmıyor abi. Ya kavgalar çıkıyor, gürültüler çıkıyor. Yok abi. Yerde yatan yok. Ya Erling Haaland'ı adam arkadan çekiyor. Ya herif nasıl bir kuvvetle düşmüyor bile ya adam. Ya koşarken adamı çekiyorsun, adam düşmüyor. Gökhan. Ya bu Erling Haaland var ya, adamı çiğ çiğ yer, bak ben sana söyleyeyim. Bak vallahi çiğ çiğ yer.
Erling Haaland'ı yarın konuşalım. Ne diyorsun? Yarın Manchester City maçı var biliyorsun.
Aynen.
Yarın da birlikteyiz. Unutmayın. Bugün de birlikteyiz.
Evet.
Ya bu iki gün full Premier Lig yapacağız arkadaşlar. Başka herhangi bir ligden maçımız yok. Full Premier Lig konuşacağız.
Evet.
Bugün 4 maç aldık Premier Lig'den. Chelsea, Leeds United, Everton, Bournemouth, Tottenham, Newcastle United, West Ham, Manchester United maçlarını konuşacağız Mert Doğan'la birlikte. İlk olarak Chelsea, Leeds United'la başlayalım.
Valla Chelsea iyi bir form yakaladı. Şampiyonlar Ligi'ne kalmak için United'da tabii yukarı çıkmak için bir yarış içerisindeler. Bana göre Aston Villa biraz düşüşe geçecek ve sanki United'da Chelsea Aston Villa'yı aşağı alacakmış gibi gözüküyor bana. Çünkü Aston Villa'nın da yani kadrosu maalesef Chelsea ve United'a göre zayıf. Ya bunu da kabul edelim. Hocası çok iyi. Bak mükemmel bir hocası var. Ama kadrosu Aston Villa'nın bence yetersiz diğer rakiplerine göre. Chelsea biliyorsun ben geçen anlatmıştım Wolverhampton maçında yani iki tane penaltı yapıldı. Yemin ediyorum incelenmesi lazım. Yani öyle bir iki tane öyle dandik penaltı yaptırdı ki Wolves.
Değil mi?
Yani düşüyor ama yani tam Chelsea, biz ikimiz de Chelsea kazanır demiştik. Yüksek de oranı vardı 1.50 küsür. Tamam kazandık da yani ben o penaltıları görünce Gökhan Wolves maçlarını artık
Ben biliyor musun o Wolfsburg'da hangi futbolcu itti ya. Durduk yere hiçbir şey yokken.
hiçbir şey yok. İlk penaltı Gökhan.
Ya böyle bir şey yok ya.
İlk penaltıda da durduk yere tekme atıyor adama. Ortada pozisyon yokken. Düt penaltı. Palmer gol. İkinci dediğin gibi bir anda itiyor adamı. Pozisyon yok. Düt penaltı. Palmer 2. Sonra bir tane daha attı zaten maç bitti.
Tamam. Tam amatör seviye maçıydı ya.
Gökhan Wolverhampton maçlarında vallahi biraz kategoriler dönüyor.
Bir şeyler olabilir Wolverhampton maçlarında. Şu an ilk altı aslında istediğimiz gibi. Yani Arsenal, City, Aston Villa, United, Chelsea, Liverpool. İlk altı zaten Premier Lig'de böyle olmalı. Yani şu an altı büyük takım var. Tottenham'ı attık biliyorsunuz. Tottenham artık bay bay. Onun yerine Aston Villa aldı. Yaklaşık 3-4 senedir. Öyle devam ediyor. Chelsea bu sınavı geçebilir mi? Leeds United sınavını. Leeds United.
Abi şöyle söyleyeyim. Yani sonuçta son iki maçta üçer üçer atıyor. Cole Palmer hat-trick yaptı. İşte Joao Pedro atıyor. Cucurella atıyor. Zaten West Ham maçında muhteşem bir geri dönüş yaptı. İşte kavgaların çıktığı maç.
Evet. Adama Traore.
Ya kavgayı çıkaran Adama Traore. Bir Allah'ın kulu da Adama Traore'ye saldıramıyor. Ya olacak iş değil ya.
Erdoğan sana bir soracağım futbol dışı. Adama Traore ikimizi birden dövebilir mi?
Dövebilir mi? Gökhan ikimizi pres yapar yani. Bizi birbirimize vurdurur ya adam, görmedin mi?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adama Traore Pedro'nun üstüne yürüyordu ya. Joao Pedro'nun. Ben korktum yemin ediyorum. Ekranda izlerken ben korktum. <laughs>
Adama Traore'yi gördün mü yolu değiştireceksin abi. Yapacak bir şey yok yani. Ya Chelsea çok formda.
Chelsea işte hep anlattık yani burada. Genç takım, dinamik takım. Yani böyle form yakaladı mı ikişer üçer atar. Yani işte Garnacho'lar, Palmer'lar, Joao Pedro'lar yani sağlı sollu geliyor geldi mi? Yani değişik bir takım ya Chelsea. Ya şöyle bak, Chelsea bir kadrosunu oturtsa Gökhan, biraz böyle gençlerle tecrübeli futbolcuları harmanlayabilse şampiyonluğa oynayacak kadrosu var.
Evet, kesinlikle var ama işte o biraz da nasıl diyeyim world class oyunculara ihtiyacı var ya. Yani böyle 2-3 tane prime oyuncular olsa Chelsea'yi bambaşka konuşuyor olabilirdik. Şu an şampiyonluk yolunda olabilirlerdi. Çok basit amatörce puanlar kaybettik. Puanlar kaybettiler. Bu da hep genç takım olmanın dezavantajları aslında arkadaşlar. Yoksa Chelsea'yi bambaşka yerde görebilirdik. Şu an 43 puanları var. Yani uçuyor dediğimiz City'nin de 50 puanı var. 6-7 puanlık bir fark var aslında. Çok bir puan farkı yok Mert Doğan yani. O kaybettikleri maçlarda Chelsea'nin sen biliyorsun yani.
Ya Premier Lig belli oldu Gökhan.
Dur. Aynen.
Premier Lig belli oldu.
İnşallah Arsenal şampiyon olur tabii ki.
Ya Arsenal ya City şampiyon olacak. Diğerleri de Şampiyonlar Ligi'nde kalma mücadelesinde. Bu kadar. Net. Ya buradan artık dönmez bu iş.
Leeds United maçlarında çok gol oluyor zaten. Çok bunu yani bu sene çok gördük Leeds United maçlarında.
Evet.
Chelsea de çok formda, çok atıyor. Bu maç yani bize çok gol vaat ediyor aslında. Tercihimizi yapabiliriz Mert Doğan.
Bu bir de biraz Chelsea için intikam maçı. Çünkü ligin ilk yarısında Leeds United 3-1 yenmişti Chelsea'yi. Ağır bir mağlubiyet.
Tam skor olabilir bu sefer Mert Doğan.
Yani
Yani
aynen öyle. Yani zaten Leeds United kendi evinde çok tehlikeli. Deplasmanlarda çok etkisi olmayan bir takım. Ben ama tabii Chelsea'ye maalesef işte o genç takım olmasından dolayı, tecrübeli takım olmasından dolayı çok da net güvenemiyorum. Ben bak Dortmund, Chelsea bunlar benim ev 1.5 üst, hep 1.5 üst takımlarım. Ben 1.40'ımı alayım abi tertemiz. Ev 1.5 üst, yoluma devam edeyim. Hadi eyvallah diyorum.
benim tercihim de 2.5 üst. Çok gol bekliyorum bu maçtan. Bize gol vaat ediyor. Yani günün en banko üstlerinden birisi bence. 1.46'da oranı var arkadaşlar Chelsea Leeds United maçında.
Mr. Beto ne diyor?
Mr. Beto maç sonucu 1 diyor. 2.5 üst diyor. 3-1 diyor. Bak konuş teyit ediyor Mr.
Tamam güzel. Biz de aynı fikirde.
10.5 üst korner, 5.5 üstte kart tercihi var. İşte zor maç bence. Zor maç. Yani bugün özellikle çok zor maç. Yani bahis olarak zorlandığım bir müsabakaydı bu. Everton Bournemouth maçı.
Ya artık anlatmaktan dilimde tüy bitti abi. İç sahada Everton demek 2.5 alt demek abi. Yani işte her sene böyle. Her sene bu. O takımın karakteristik yapısı bu. Everton, daha önce de çok kere anlattım. Everton haddini bilen bir takım. İç sahada aldığı puanlarla 1-0 yakalar, alır 3 puanı devam eder hayatına. Deplasmanlarda savunmasına önem verir. Kalesinde çok iyi bir kaleci var. Dünyanın ilk 5'inde bana göre Pickford. Çok iyi kaleci. Zaten görüyorsun. Bak 25 maçta bu kadar dengeli bak bir takım Everton. Attığı gol 28, yediği gol de 28. 25 maçta ya maç başına bir gol düşüyor. Yani hemen hemen öyle söyleyeyim. Ligin en az gol yiyen takımlarından biri.
defansif anlamda en kompakt takımlarından biri. Kalecisi çok iyi, savunması çok iyi. Yani Everton zaten iç sahada alacağı puanlar, işte defansif yönüyle puan alacağı puanlarla ligde kalacağını bilen bir takım. Zaten Everton açıldığı anda darmadağın olur. Yani öyle paralı gürele böyle gittili geldili maçlar oynarsa Everton kalamaz bu ligde.
Açılmaz.
Anlatabildim mi? Çünkü gol gücü çok düşük bir takım. Everton'ın çok nadir görürsün 3-4 gol attığını ha, bir sezonda. Ya bir elin 5 parmağını geçmez.
Ama senelerdir böyle ya zaten Everton. Everton biraz Premier Lig'in dengesini bozuyor bence.
Everton takımlarda olmalı Gökhan. Öyle her maç üstü olmaz.
Olmalı.
Her maç üstü olmaz.
Yani 20 takımlık Premier Lig'de yani böyle bir iki takım var. Ligin dengesini bozan. İşte Crystal Palace gibi çok enteresan takımlar.
Evet.
İşte Everton gibi. Ama ben bugün düşük skorlu bir Everton galibiyeti bekliyorum içeride ya. Ben Bournemouth'u
Bak şimdi. Bir benzetme daha yapayım. Bak Samsunspor bocalıyor. Neden?
Evet.
Çünkü burada anlattık. Takımın hücum gücünü bak diyeceksiniz bir tane futbolcuyla hücum gücü düşer mi? Düşer. Sen Musaba'yı Samsunspor'un sol kanadından çıkardığın anda hücum gücü %40 %50 düştü. Ve görüyorsun da zaten sonuçlarını. Bak dırdırlanmaya, vırvırlanmaya başladı. Bu sefer de kendi futbolcularına sallamaya başladı. Robert Yüksel Yıldırım.
Cem Uzan'ın yıllar önce İstanbulspor şeyi vardı ya, hatırlarsın. Bu kadrodan çok oyuncu gidecek. Hak etmiyor.
Aynen. Evet.
Kimseyi göndermeyeceğim. Futbol hayatlarını bitireceğim. O tarz bir açıklama olmuş Yüksel Yıldırım'dan.
Aynen. Şimdi nasıl Musaba gidince Samsunspor'un hücum gücü düştü. Bournemouth'tan da Semenyo 75'e aldı Guardiola. Cart diye çekti aldı kalbini Bournemouth'un. Bournemouth'un da hücum gücü düştü abi. Semenyo takımı aynı pozisyon. Aynı Musaba'nın olay. Aynı sol açık o da. Sürüklüyordu takımı. Ve hücum gücü düştü. Altı oğlu alt mücadelesi bana göre. İç sahada zaten. Bir de ligin ilk yarısındaki maçta hatırlarsanız 1-0 bitmişti. Yani 0-1. Sanırım Everton, bir bakacağım tekrardan, aynen.
Yine
0-1 gol aralığında bitmişti. Everton kazanmıştı.
yine bitecek. Yine.
Alt oğlu alt maçı bu.
Tercihimizi yapalım.
1.74'ten 2.5 alt.
Benim tercihim arkadaşlar biliyorsunuz bu hafta içi böyle risk almayı seviyorum. 2.24'ten maç sonucu 1 olacak. Ben Everton galibiyeti bekliyorum bugün. Mr. Beto karşılıklı gol var demiş. 3.5 alt demiş. Skor tahmini 1-1 demiş. 9.5 alt korner, 6.5 üstte kart tercihi var. Vallahi bu sezon ikisi de hayal kırıklığı bence.
Evet.
Tottenham Newcastle United maçına geçelim.
Yani iki tane. Newcastle düşüşe geçti.
Evet.
Tottenham da düşüşte. Yani iki tane ne yapacağı belli olmayan dengesiz takımlar. Zaten bak bir maçın KG olması için şartların böyle olması lazım biliyor musun? İki tane dengesiz takım.
Tamam.
Yani birbirlerinin üstünü kuramayacak şekilde birbirine bana göre denk takımlar. Kadro anlamında da denk takımlar. Ve işte savunmaları defo veriyor ikisinin de. Çok gol yemeye başladılar. Atıyorlar da ama bir yandan. Ya Solanke mesela geçenlerde akrep vuruşu gol attı ya Solanke. Yani Newcastle'da Gordon çok formda. Gordon gol atıyor. Yani tam bir KG maçı bu ya. İkisi de birbirine gol atar. Ha, kim kazanır? Onu Yüce Rabbim bilir. Ben bilmiyorum.
Vallahi yani Newcastle'a baktığımızda son iki maçında 10 gol oldu. İşte 4-1 Liverpool'a yenildiler. Bir de kendi evinde Brentford'a 3-2 kaybettiler. Tottenham da hakeza öyle. Çok 2-2'lik maçlar oynadı. Tamam, son Manchester United maçını 2-0 kaybettiler ama 10 kişi kaldılar biliyorsun sen de. 10 kişi kalmalarına rağmen çok kaçırdılar bence Manchester United'da.
Evet.
2-3 tane net pozisyonları vardı. Maçı izledim ben, takip ettim. Bu maç 2.5 üstü evriliyor. Yani Newcastle evinde özellikle çok gol atıp çok gol yiyen bir takımdı. Deplasmanda da aynı şekilde olmaya başladı. O yüzden bu maçta yani ben Premier Lig'de bugün aslında gol yağmuru bekliyorum. Bu maçta onlardan birisi arkadaşlar. Eddie Howe savunma yapmayı öğretmeli bence Tottenham'a. Newcastle United'a. Onlar da çok beceremiyorlar. Tottenham açısından da kötü. Yani biz Tottenham'ı sezon başında hatırla hani başka yerde bitirirdik. Thomas Frank iyi geldi, yaptı, etti, onu yaptı, bunu yaptı. Ama baktığımız zaman yani son maçlarda çok kayıplar. Doğru düzgün galibiyet bile alamıyorlar. Bu maç 2.5 üstü evriliyor ya bence. Çok gol olur bu maçta.
O da olası. O da olası.
O da olası diyeceksin. Çünkü 7 maçtır karşılıklı gol var oluyor. Bunu okeyim Tottenham'a.
Evet.
Bir de 7 maçın 5'inde de 2.5 üst hatta 3.5 üst maçları oynuyor Tottenham Hotspur. Tercihimizi yapalım.
Ben iki tane dengesiz takımın mücadelesine net bir KG maçı olarak görüyorum. 1.44'ten karşılıklı gol var diyorum.
Ben biraz daha üste çıktım. Yine 2.5 üst alacağım. Dediğim gibi Premier Lig'de gol, yani Everton maçı hariç diğer maçların hepsinde çok gol bekliyorum. 1.55'ten 2.5 üst diyeceğim bu maça arkadaşlar. Peki Mr. Beto'muz ne demiş? Bize bakalım veto etmiş mi Mr. Beto? Yok, karşılıklı gol var demiş. İkinci tercih 2.5 üst. 2-1 kazanır demiş Tottenham. Arkadaşlar 10.5 üst korner, 6.5 üstte kart tercihi var Mr. Beto'nun. Evet, günün son maçı. Zor maç bence. West Ham'ın acil puanlara ihtiyacı var. West Ham United, Manchester United.
West Ham kalacak ligde. Bak şimdiden söylüyorum.
Alsın abi.
Görürsünüz.
West Ham sen de çok seversin, ben de çok severim.
Kalacak. Görürsün.
West Ham kalır.
Evet aynen. Ligde kalacak abi. Öyle de kalacak. Böyle de kalacak. Aynı Mainz gibi bu da. Kalacak kardeşim. Nottingham'ı aşağısına alacak. Kalacak bu ligde. West Ham'ın kadrosu küme falan düşmez. Bu kadroyu küme düşüren hocayı ben tekme tokat kovarım.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hikayede yanan ya Leeds United olacak ya da Nottingham Forest olacak. Ben sana söyleyeyim. Tottenham da düşmez. O ikisinden biri gidecek gibi duruyor.
Tabii canım, Tottenham falan da düşmez. Ama bence West Ham da düşmeyecek. Neden mi? Bir kere zaten West Ham tamam belki iniş çıkışlı grafik çiziyor. Bir kazanıyor, bir kaybediyor falan da. Arkadaşlar size şöyle bir istatistik söyleyeyim ben. West Ham Rezalet geçen bir sezonun devamında şu an son 5 lig maçında toplam 10 gol attı. Yani yenildiği maçta bile çok gol atıyor. Yani 5 maçta 10 gol demek maç başına son 5 maçta maç başına en az 2 gol atıyor ortalaması demek. Bu West Ham'ın bir tarafı ki West Ham emin olun düşmeyecek. Bak görürsünüz. Nottingham ya da dediğim gibi Leeds United'dan bir düşer. West Ham sınırda kalır. Göreceğiz hep beraber. Diğer taraftaysa yani Carrick geldi. Ya inanılmaz bir ivme yakaladı United. Belki de böyle bir hocaya ihtiyacı vardı. Valla kenarda da bakıyorum. Yani Carrick'i hatırlıyorum ben. Hala hiç değişmemiş adam. Hala genç gözüküyor. Yakışıklı saçlar, başlar falan. Carrick tip mip düzgün. Yani hoca bir de siyah falan böyle şeyli falan giyiniyor Carrick. Böyle güzel giyiniyor.
Tarz Carrick, evet.
Kenarda güzel hani tarz adam. Yani
Şimdi futbolda da böyle John gibiydi. Hatırlarsın beyefendi.
evet aynen.
<laughs> Sağ kenarında da böyle bir şey değişmiyor.
Ya abi yakışıklı. Tam bir İngiliz beyefendisi biliyor musun? Yani bak İngiliz'in yakışıklısı fena yakışıklı olur. Bak aktörlere falan da bakın Hollywood filmlerine falan. Abi işte o Henry Cavill'lar falan alayı İngiliz. Öyle söyleyeyim. Yani Superman oynayan Henry Cavill var ya. Abi herif şey gibi, ilah gibi ya. Yani İngiliz'in yakışıklısı çok yakışıklı olur. Bu da böyle siyah paltolar falan böyle ciks ciks duruyor yanında. Hele hele bak ben eşofman giyen hocadan nefret ederim abi kenarda. Eşofmanı gördüm mü deliriyorum ben abi.
Kim o?
Eşofman meşofman falan.
Kim o? Bayern Münih'in hocası.
Allah onu kahretmesin Vincent Kompany.
Hiç yakışmıyor ya. Kulübe hiç yakışmıyor bence. Ben sana.
Kafaya da saçma sapan bir kasket falan böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya koskoca Bayern Münih'in hocası olmuşsun.
Abi ben
Ya bir adam gibi giyin ya.
en önemli United'ın en önemli değişikliği ne oldu biliyor musun? Bu adamın gelip Harry Maguire'ı kendine getirmesi, yani o Leicester City dönemlerindeki Harry Maguire'e kavuşması, bir Lisandro Martinez. Yani o tandemi bence çok iyi kurduğunu düşünüyorum. Martinez-Maguire tandemini.
Abicim başarı geliyorsa devam abi, devam ki. Kesmeyin abi, Carrick'i falan yollamayın. Böyle devam ederse bak United Şampiyonlar Ligi'ne kaldığı anda Carrick seneye hak kazanır bu takımı yönetmeye. Kimse kusura bakmasın. Yani bu takımda da sonuçta baktığın zaman yani Mbeumo, Cunha, Amad Diallo falan filan gerisi pasafiso yani baktığın zaman. Ya öyle abi, kabul edelim yani yeterli bir kadrosu yok. Heyecan yaratacak bir futbolcular var ama City'ye göre, Arsenal'e göre yani kadrosu zayıf abi, kabul edelim yani. Takviyeler yapılması lazım. West Ham gol atar. United zaten atıyor.
Bu maçta ben
Yine tipik bir KG maçı bu.
bugün Premier Lig'de çok gol olur arkadaşlar. Ya bu maça baktığımızda gol diyoruz. Başka bir şey değil. United kesinlikle West Ham'a gol atar. West Ham'ın da ben en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum ama Manchester United'da. Ben bunu söyleyeyim sizlere. Tercihimizi yapalım Mert Doğan bununla ilgili de.
Çok güzel bir KG oranı var zaten. Aynı az önce söylediğim Tottenham maçı gibi. West Ham United mücadelesinde de Manchester United maçı mücadelesinde de 1.41'den karşılıklı gol var diyorum ben.
Vallahi ben bugün dediğim gibi yani Everton maçı hariç Premier Lig'de gol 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 diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bunda da tercihim 1.38'den 2.5 üst olacak arkadaşlar. Çok gol olur bu maçlarda. Benden söylemesi. Hafta içi çok gol izleriz yani. Karşılıklı gol var demiş Mr. Beto. 2.5 üst ikinci tercihi. 2-2'lik bir skor vermiş. 10.5 üst korner, 6.5 üstte kart tercihi var. Evet arkadaşlar, kısa bir bülten oldu biliyorum ama 4 maçımız vardı. Sadece Premier Ligi konuştuk. Yarın da öyle olacak. Bugün olduğu gibi. Şimdi Mert'ten kuponlarını söyleyecek. Sonra ben söyleyeceğim. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, yorum ve hype puanı unutmayın. İnşallah 8'de 8 yaparım Erdoğan. İnşallah bunu da iyi geçeriz hafta içinde diyelim.
Şimdi dur. Kuponlara geçmeden bir şey söyleyeceğim. Bazı futbolculara da hakkını vermek lazım. Dün bir kere daha şunu gördüm ki ben hep söylüyorum biliyorsun, Türkiye Süper Ligi'nin bug'ları var. Bug'ın ne olduğunu bilmeyen varsa hemen anlatayım. Kısa yol demektir İngilizce. Yani böyle amiyane tabirle kısa yol demek. Bug. Yani bir hata, anomali demek aslında ama işte bug yakalarsan aradan girersin yani o bug'dan. Bak Onyekuru. Bak geçmiş dönemde hatırlayalım. Onyekuru Galatasaray'dan mesela işte Onyekuru, Muslera. Bak bunlar Süper Lig'in bug'ıdır. Bunlar iyi. Bunları alırsan şampiyonluğun şeysini daha kafadan tutarsın. Eski Beşiktaş döneminde Jose Sosa, Mario Gomez, Talisca, o dönemki Talisca ve şu anki Talisca. Bak Fenerbahçe'de şu an olan Talisca bu ligin bug'ıdır. Sörloth gelirse bu ligin bug'ı olur. İşte çok prime bir Icardi, Osimhen bu ligin bug'larıdır. Şampiyonluğun şeysini daha sezon başında bunlar olursa tutarsın. Ve dün bana göre, yani zaten uzun zamandır ben düşünüyordum da artık iyice tescillendi. Süper Lig'in bug'larına yeni bir isim daha katıldı. Onun da adı İspanyol Matadoru Marco Asensio. Yani Asensio bu lige çok fazla bir oyuncu, öyle söyleyeyim. Birçok maçı da inanılmaz formda çözüyor. Ya dün attı yani topukla ara pası Kerem Aktürkoğlu zaten anlamadı ne olduğunu. O da anlayamadı. Düşün öyle pas atıyor ki adam. Kerem Aktürkoğlu inanamadı o topun oraya geldiğine ve adam arkası dönük bilerek atıyor ara pası, biliyor musun?
Fenerbahçe'deki Talisca'ya pası da araya derin
Aynen.
Çok başka ya Asensio.
Yani Asensio da bu ligin bug'ı olur, ben sana söyleyeyim. Bug'ı oldu bence bana göre. Çok büyük oyuncu. Hele Süper Lig için çok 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 kaliteli oyuncu. Yani kıracak, yani ligi kırıyor, ligi kırar diye bir laf var ya. Asensio bu ligi kırar. Hele ki ileride Fenerbahçe çok iyi bir santrfor alırsa asist rekorları kırar bak Asensio. Fenerbahçe'nin Alex'i olabilir Asensio. Bak onu da söyleyeyim şimdiden çünkü inanılmaz bir bağlantı oyuncusu. Bu arada ben hatırlıyorsanız bir önceki yayında şunu demiştim. <laughs> Hatırlayanlar görecek, hatırlayacaktır. Demiştim ya Galatasaray maçından sonra bak ben bu ligi biliyorsam Fenerbahçe maçında banko penaltı çalınır demiştim. Zırt da ilk gol hemen penaltı çalındı. Baba görüyoruz. Bir şeyleri bilerek, görerek anlatıyoruz. Bu ligin maalesef DNA'ları, kodları böyle ki bence biraz vücuttan sek ya Fenerbahçe bu Gençler Birliği 100 kere oynasa 100 kere yener ama yani o mesela o golde bence biraz vücuttan falan sekiyor gibi geldi bana. Hani penaltı da olmayabilirdi ama düt hemen penaltı. Baba bu işler böyle işte. Biz yıllardır izlediğimiz için bunları görüyoruz zaten diyelim. Güzel şampiyonluk yarışı devam ediyor Süper Lig'de de bakalım Fenerbahçe mi Galatasaray mı hep beraber göreceğiz diyelim. Asensio'nun hakkını da verdik. Hak ediyor gerçekten. Çok büyük oyuncu. Öyle söyleyeyim. Vallahi kıskanarak bir Beşiktaşlı olarak kıskanarak imrenerek izliyorum. Gökhan. Ya bak Galatasaray'da böyle bir bağlantı oyuncusu yok.
Yani
Bizde de yok. Beşiktaş'ta da böyle bir bağlantı oyuncusu yok.
ya
Ya, maalesef.
çok attırıyor abi ya. Çok yani oyunu çok attırıyor ya.
İnanılmaz abi.
Yani 2'den 3'e geçişte o bölge geçişlerinde işte gol pozisyonuna sokma yönünde Asensio şu an number one yani.
Ya bu İspanyollar analarının karnından abi mükemmel pas atıyormuş gibi yani o kabiliyetle doğuyor ya resmen.
Evet.
Böyle bir şey ben hayatımda görmedim ya.
Pas onlar. Yani pas onlar. Pas denince başka yok yani.
Abi adam sahayı böyle böyle 180 derece görüyor abi. Her yeri görüyor adam ya. Ona göre daha baba işte böyle futbolcu olursa çilingir gibi böyle sök açar kapıyı girersin abi. Yani her yere. Ben sana söyleyeyim. Ben lakabı Matador değil abi. Çilingir bence. Resmen çilingir bildiğin Asensio. Bundan sonra benim için lakabı çilingir abi. Matador falan değil. Neyse. Geldik kupona. Şimdi Esat hazırsa söylüyorum. 7'de 7 oldu. İnşallah 8 olacak bak. İnşallah 8'de 8 olacak. 8 gün üst üste kasa kuponum 8 yayın üst üste gelecek inşallah. Güveniyorum bu kupona da söylüyorum. Chelsea Leeds United 1.40'dan 1.5 üst Chelsea en az ilk gol atar. West Ham Manchester United 1.41'den karşı gol var. Toplam oran 2. İnşallah 8'de 8 yapıp bu rekoru geliştireceğim diyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, benim de kuponum şöyle. Kuponu ben de söyleyeyim, sonra veda etmiş olacağız zaten. Chelsea Leeds United 2.5 üst oran 1.46. Bir de Tottenham Newcastle United 2.5 üst oran 1.55. Toplam oran 2.25. Dediğim gibi bugün Premier Lig'de çok gol bekliyorum. Bu iki maçı o yüzden aldım. Bakalım inşallah kuponlarımız gelir diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.